Bir işe başladığınızda başarılı olmak istiyorsanız ve ortaklarınıza iyi bakıyorsanız gerçekten çok başarılı olabilirsiniz.
Başkanın Atomy'yi kurmaya karar vermesinin sebebi nedir?
Arkadaşım bir hastanede doktordu. Bir yıl içinde eğer kısa olursa üç ay olabileceğini söyledi. B tipi hepatit nedeniyle karaciğer sirozu devam ediyordu. İlaç kullandım ama fayda etmedi. Bir yıl içinde ölür müyüm? En kısa sürede üç ay mı? Ne yapmam gerektiğini düşündüm. Ölümümle ilgili fazla bir endişem yoktu. Çünkü sonuçta herkes ölecek. Ve zaten ölüm için önceden hazırlık yapmıştım. Ve Tanrı'ya inanmıştım. İsa'yı kurtuluşumun Rabbi olarak karşıladım. Bu yüzden pek bir problem yoktu. Tanrı'nın önüne geldiğimde biraz endişelenmeye başladım. Mesih'in yargı kürsüsüne geldiğimde, nasıl yaşadın diye sorarsa, bu kötü ve tembel kul muyum yoksa iyi bir kul muyum diye takdir edilecek miyim yoksa azar mı işiteceğim? Baktığımda ikinci seçenek gibi göründü. Bu yüzden azar işitmekten kaçınmak için biraz vaaz vermem gerektiğini düşündüm. O zaman I am Korea nokta com adında bir şirket batmıştı. Ve geriye kalan stoklar vardı. Bu stokları satmam gerektiğini düşündüm. Çünkü ürünler çok ucuza satılıyordu ve etkili ürünlerdi. Bu yüzden insanlar sürekli geliyordu. O zaman ben de orada vaaz vermiştim. Bir yandan gitmeye hazırdım. Öte yandan o zamanlar tanıştığım herkes zor durumda ve maddi sıkıntı içindeydi. Ayrıca sürekli network marketing sistemlerinde oradan buraya sürüklenerek dolandırılan insanlardı. Bu yüzden onlar için gerçekten iyi bir şirket kurmak istedim. Öte yandan ayrılmak zorunda olduğum için insanlara iyi haberi ulaştırmam gerektiğini düşündüm.
Atomy'nin kuruluş sürecinde ne gibi zorluklar yaşandı?
Bir şirket kurmaya çalıştığımda bir ofis almak için depozito vermem gerekiyordu. Ama tek kuruş bile olmadığı bir durumdu. Kalan stoktan birkaç kutu isteyenlere onları satıyordum. Şirket olmadan böyle satış yapıyordum. Ama insanlar bana bir şirket kurarsam deneyeceklerini sürekli söylediler.
Ben de dedim ki hadi başlayalım. Ama bunu başarmak istiyorsa düzgün bir sisteme sahip olmalı. Yaparsa iyi ve doğru yapmalı. Bir yazılım programı olması gerekiyordu. Sonra bir lojistik sistemi kurulmalıydı. Muhasebe sistemi de entegre edilmeliydi. Şimdi kazanç sistemi tamamen hazır. Ama kazanç planı ilk ayarladığımda tuvalete bile gitmedim. İki ya da üç gün uyumadım. Sonunda kazanç planı kurdum. O zamanlar gerçekten çok odaklanmıştım. Ve şimdi on milyondan fazla üyemiz var. yirmi yedi ülkede çalışıyoruz. Ve iki milyar dolar satış yapan bir şirkette kazanç planı hiç değiştirmedim. Bu bir harika.
Başarı için mutlaka sahip olunması gereken koşullar nelerdir?
Kendine meydan okumalısın. Kariyer basamaklarına meydan okumak ve çaba göstermek gerekiyor. Ancak kariyer bahis yaparak zorla yükselmek için oluşturulmuş bir şey değildir. İlk basamağı başarıyla tamamladığınızda, bunu kutlamak, ödüllendirmek ve daha fazla çalışmanız için teşvik etmek amacıyla oluşturulmuş bir sistemdir. Sadece kendi iyi çalışırsa yükselebilecek bir sistem kurabilirdim. Ama öyle yapmadım. Neden mi? Çünkü yalnızca kendi paranızı kazanmaktansa, zorluk çekenlere yardım etmek, onlara el uzatmak ve birlikte ilerlemek, böylece hep birlikte başarıya ulaşmak daha değerlidir. Bu yüzden mutlaka iki kişiyi başarılı kılmalısınız ki siz de bir sonraki seviyeye yükselebilesiniz. Sistem böyle tasarlandı. Eğer sadece kendi hesabınıza ne kadar para girdiğine odaklanırsanız, başarınız yavaş olabilir. Ya da çok çalışıyorsunuz ama beklediğiniz sonuçları alamadığını düşünebilirsiniz. Ancak eğer ortaklarınızın cüzdanlarının ve hesaplarının durumunu önemserseniz, siz büyük başarılar elde edebilirsiniz. Ben başlangıçta neredeyse bir sponsor gibi davrandım. O zamanlar yaklaşık bin üye kaydetmek neredeyse bir yıl sürdü. Kimin ne zaman ödeme aldığını, şimdiye kadar para tükenmiş olmalı gibi şeyleri hepsi takip ediyordum. O zamanlar bilgi işlem müdürüydüm. Personel olmadığı için ben ödeme hesaplarını yapıp transfer işlemlerini de üstleniyordum. Ödemeleri göndermek için saat ikide işten çıkmak erken sayılırdı. Genelde üçte ancak ayrılabiliyorduk, böyle çalışıyorduk.
Ertesi gün One Day seminer varsa, Ulsan, Busan ve Gwangju gibi yerlerden gelenler için sabah dörtten itibaren başlayıp ev ev dolaşıyorduk ve üyeleri tek tek alıp götürüyordum. Şimdi Atomy iş zor demeyin. Şimdi çalışanlarında zor diyen varsa gerçekten onlara bir şey demek istiyorum. Başlangıca dönüp denemek ister misiniz? Hatta o zamanlar böyle bir zorluk yaşanmış olsa bile bunun üstesinden gelerek iyi bir iş yaptığını düşünüyorum. Altınızdaki ortaklar para kazanırsa onlar devam edecek. Daha çok çalışacak. E zaman van siz iterek gidersiniz. Ama siz canla başla çalışıyorsunuz, altınızdakiler hareket etmiyor. Neden hareket etmiyorlar? Para kazanmadıkları için. Başarılı olmak istiyorsanız mutlaka para kazanmalarını sağlamalısınız. Ortaklarınıza para kazandırın.